Buraya mı koyulur anne? Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben işten yeni geldim. İnanın hiçbir şey canım yemek istemedi. Ee, bizimkiler yedi. Ben de şöyle bir Activia aç, açtım kendime. Böyle biraz atıştırayım diye bunu yiyeyim dedim. Ara ara yiyorum bunları. Bazen sabah kahvaltısında bile yiyorum. Güzel oluyor. Tutuyor en azından birkaç saat. Kahvemi de içtim. Şimdi arkasından bunu yiyorum. Ne alaka ama öyle. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır sizin de. Siz... Herkese cumartesi sabahından merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben hafta bir on gün olmuştur herhalde vlogta değildi. Ee, yoğunluk, yorgunluk, her şey üst üste geldi. İnanın ki e, bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Yani vlog, vlog başlatamadım hiçbir şekilde. Evle de hiçbir şekilde ilgilenemedim. Ben de dedim ki birazcık böyle salayım gitsin, en azından videoda birlikte toplarız. Bu burnumda da bu arada hastanede burnuma çarptı. Ufak bir hastane krizi geçirdik. Hastane krizi derken böyle bir serum yedim. Bayağı kötüydüm aslında Cuma günü. Bu da hastanenin ucuna çarptım. <laughs> Yatağın ucuna. Ama şu an çok şükür iyiyim. İlaçlar olmasa biz herhalde... Önceden insanlar ne yapıyordu bilmiyorum. Herhalde kendi ilaçlarını kendim kuruyorlardı. Neyse.
Ee, şimdi evdeyim. Bugün Yasin işe gitmedi. Arabayı bakıma götüreceklerdi. Efe ile onlar sabahtan gittiler. Ben de uyandım, dedim şu perdeleri sizinle yıkayalım. Gerçekten çok kötü durumdalar. Şuraları sileriz, süpürürüz, bir sürü iş yaparız sizinle. Böyle hafta sonu yaz bahar temizliğine başlayalım dedik. Ee, hadi başlayalım o zaman. Şimdi bu arada tripodum kırıldı, bakar mısınız? Yenisini sipariş ettim, artık gelene kadar bu böyle. <laughs> Umarım düşmez. Bana da zorluk çıkartıyor şimdi. Bu camı sildim arkadaşlar. Şimdi bu aynayı sileceğim. Sonra daha sonra bakın şu köşelere böyle bir şeyler dökülmüş. Bunu yerleri süpürelim sizinle ve toz alalım.
Bu arada sabah BİM'e uğramıştım. Ee, BİM'den de bir sürü bir şey almak istiyordum aslında ama hiçbiri kalmamış ya. Bu millet sabah sekizde yedide mi bekliyorsunuz kapıda? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şöyle iki tane saklama kabı aldım. İhtiyacım da vardı. Bir sürü almak istiyordum ama yoktu. Bunlar böyle kilitli. Güzel, güzel oluyor. Artan yemekleri işe falan götürmek için. Bu da böyle şuradan kilitli. Açıyorsunuz. Şöyle bir şey. Böyle çok tatlı. Keşke üç dört tane olsa aynısından alacaktım ama sadece bu ikisi kalmış. Bir de şu Paşa Bahçe'nin şekerlik ve kahvelik olarak geçiyor. Onlardan aldım. Böyle cam ve vakumlu arkadaşlar. Çok beğendim. Keşke orta ve büyük boyları da kalsaymış. Onlardan da alacaktım. Bakın çok şık. Bayağı da ağır. Böyle iki tane bunlardan aldım. Buruna kahve, buraya da şeker koyarım. Tabii bunları açmıyorum, biliyorsunuz ki biriktiriyorum yeni eve inşallah. Daha alacağım bir sürü şey var. İnanın en son size gösterdiklerim dışında hiçbir şey almadım kendime. Çünkü böyle gidip görerek almak istiyorum. Yasin'le böyle büyük bir alışveriş yapacağız. Ikea'ya gideceğiz, işte Karaca'ya yemek takımı alacağım. Görerek almak istiyorum. Belki başka bir şey beğenirim. Çatal, bıçak falan filan. Hepsini görerek alacağım. O yüzden dedim ki hem sizinle birlikte gideriz hem de e, internetten almamış olurum. Böyle hepsini bir arada çıkarmış olurum. Bunları da böyle gördükçe ufak ufak alıyorum, biriktiriyorum. Öyle yani. Şimdi bir sürü çamaşırım var katlanması gereken. Onları katlayalım sizinle birlikte. Daha sonra makinem bitsin. Bu perdeleri atarız. Geldim. Deterjanlarım bitmişti arkadaşlar. Bakın ben bu Perwoll'ün siyah olan çamaşırlar için deterjanını kullanıyorum. O kadar memnun kaldım ki. Bitti sayılır hatta. Bir yenisini aldım. Görmüşken beyazını da denemek istedim. Beyaz çamaşırları inşallah e, güzel çıkartır. Bir de şu A B C'nin konsantre yumuşatıcısını aldım. Bu da çok güzel kokuyor. Benimki şu an kullandığım Yumuş'un böyle yarısında falan yedeklemek istedim bunları. Böyle şunları aldım. Siyahından dediğim gibi çok memnunum. Beyazını da alıp beyazlar için denemek istiyorum. Ee, toz deterjanlardan artık sıkıldığım için daha böyle sıvı deterjanlara birazcık şans vermek istiyorum. O zaman da yetiyor. Bu da çok güzel koktuğu için bunu da aldım. Kendime şöyle güzel bir Türk kahvesi yapmak istiyorum. Bu arada elbise sezonumuzu artık açtık. Böyle bakkala, markete giderken giydiğim bir elbisem var. Onu giydiğim için çok mutluyum. Çok rahat ediyorum elbiselerle, eteklerle. Ee, çok seviyorum yani. Şimdi birer kahve yapalım. Bir kahve. Kahve de bitmiş. Keşke kahve alsaydım da neyse açık aldım. Artık açık kahve alıyorum arkadaşlar. O kadar tadı fark ediyor ki kapalıyla bence. Daha taze ve böyle mis gibi oluyor. Şimdi böyle birazcık oturup içmek istiyorum. Yani tabii ki jelibonla. Ben jelibonla kahveye bayılıyorum ya. Çok seviyorum. Eminim ki siz de seviyorsunuzdur. Şöyle doldurayım. Biraz fazla oldu ama yapacak bir şey yok. Bu arada bazı gelişmeler var evle alakalı. Evet ama henüz sizinle paylaşmak istemiyorum daha netleşmeden. Ee, ama çok kısa bir zaman kaldı. Allah'ın izniyle bir iki ay içerisinde taşınmış olacağız. Birkaç beklediğimiz şeyler var. Onlar netleşsin. Öylesinde paylaşmak istiyorum. Böyle birden paylaşmak istemedim. Net bir şey olmadığı zaman ee, sonra bir şey olur, gecikir falan. O yüzden böyle tam bir netleşsin. Sizinle de paylaşırım. Öyle yani arkadaşlar.
Bu arada ben bir şeyler yaptım ama bile kayıda basmamışım. Allah'ım yarabbim. Burada şöyle bir sepetim var. Buradaki küçük sepetim kırıldı arkadaşlar. Ee, o yüzden bunu değiştirdim. Şöyle delikli bir sepetim var. Şimdilik bu böyle burada kalsın. Bunun içine günlük kullandığım işte yüz yıkama jellerimi falan koyuyorum. Şöyle sinozum var biliyorsunuz. Bu da bitti. Bakın neredeymiş? Gözüküyor mu? Gözükmüyor. Şöyle şuralarda bir yerlerde. Görüyor musunuz? Bundan tekrar sipariş vereceğim. Çünkü çok memnunum. Ee, burada Yves Rocher'in bir tane yüz yıkama jeli var. Şöyle koyalım. Şöyle saç spreylerim elimin altında olsun. Bu arada banyo karanlık. Lütfen kusura bakmayın. Biliyorsunuz ki banyoda video çekmeyi hiç sevmiyorum. Aşırı karanlık oluyor çünkü. Şöyle Pantene'in bir saç yağı var. Bir de yedisi bir arada olan bir saç spreyi var. Bu çok güzel. Çok güzel kokuyor. Portakal gibi kokuyor. Ee, bunları da koyalım şöyle. Bunları da kullanıyorum çünkü. Bunları da koyalım. Şurada şöyle bir tane saç maskem var. Bu da bitti. Gözüm önünde dursun. Ben de kullanayım diye buraya koyacağım. Bir de şöyle saç vaksım var. Bunu da buraya koyacağım. Şöyle iki tane kuru şampuanım var. Bu Aslı Joy'dan. Çok memnunum. Bakın bitti. Bu, bu çok iki üç sıkımlık kaldı. Bu da bir yarım şuraya kadar falan var. Bunlardan çok memnunum. Bittikçe hatta tekrar sipariş vereceğim bunlardan. Şöyle koyalım. Tamamdır.
Evet, perdelerim yıkandı. Şöyle biraz buruşuklarımı kurudukça bunlar böyle düzleşiyor arkadaşlar. Aynam da burada. Buraya koyacağım. Bir güneşliklerimi de yıkıyorum. O yıkandıktan sonra...
Çıkarken bir şey yoktu. Çok kötü dedi. Neyse al, gittim P O'yla. Lan zile basıyorum, açmıyorlar.
Hı.
Taşındığımda annem bana karga alacak. Küçük kargolardan. Değil mi?
Kargayı ne yapacaksın anneciğim?
Yemek yedireceğim.
Kuş alalım.
Aa, kargo. Şaka yaptım, karga değil. Ya da köpek. Ya da ya da köpek ya da kuş ya da kargo.
Karga, karga.
Karga.
Ama kargaya biz bakamayız.
Niye? Uçar mı o?
Yani o evin içinde durmaz ki.
Niye durmaz?
E oğlum o dışarıda yaşıyor. Biz onu evin içine kapatamayız. Günah.
Yuva, yuva asarız bak. Ş- bak şuraya yuva asarız.
Hadi yat bakalım. Herkese günaydın arkadaşlar. Sabah böyle cama karga kondu. Bir dakika. Efe de iki saat onunla oynadı. Karga da gitmedi. O da Efe ile oynadı yani düşünün. Ee, bu da sevdiği illa tutturmuş karga, karga istiyorum. Kargo bir de. Kargo istiyorum anne. Uyandırdı beni yani. Dedim Allah'ım ne kargası. Burada da dünden kalan şeyler var. Dün de bayağı geç yattık ya. Aslında film falan izledik. Çekirdek yedik. Videoyu da açamadım. Sabah da uyandım Efe ile. Baktım sonra zil çaldı. Kargolarım gelmiş birkaç tane böyle. Onları açarız sizinle sonra. Daha gelmeyen kargolarım var. Bu videoya yetişir mi bilmiyorum ama yetişirse gösteririm. Yetişmezse hemen bir sonraki videoda tabii ki görmüş olursunuz. Şimdi birazcık ayılayım. Yüzüm gözüm insin böyle. Ortalığı bir tık topla ama böyle mutfak dünden yediklerimizle kalıyor dağınık. Orayı da böyle bir toplayayım, daha sonra görüşürüz.
Evet, şöyle bir kargom geldi arkadaşlar. İki tane, onu açalım birlikte. Bu bir beyaz palazzo pantolon. Biliyorsunuz ki ben pembesini ve siyahını almıştım. Dedim ki beyazını da alayım çünkü kalıpları çok güzel. İnanın altından indirmiyorum o ikisini. Bakın bir de şöyle beyaz rengini aldım. Gerçekten kumaşı da çok güzel. Bunun içerisinde giymek için iç çamaşırı aldım. Normalde iç çamaşırı göstermem size ama bu çok övünmüştü. Böyle ten rengi ve dikişsiz olarak şöyle üç tane aldım arkadaşlar. Şu markanın Sensu diye geçiyor. Bunların linkini bırakacağım size. Ben medium aldım. Ay kumaşları çok güzel. Gerçekten çok güzel kumaşları. Şöyle dikişsiz, bayağı da uzun. Çok güzel. Gerçekten buna bakabilirsiniz. Bakın bitti. Hiç. Bunu giy çık direkt. Şöyle ben üçlü aldım. Dediğim gibi bu pantolonu deneyelim bir sizinle. Evet, pantolon da böyle oldu arkadaşlar. Beyaz ve pembenin dışında hiçbir farkı yok. Ben otuz sekiz beden aldım. Kumaşı da çok güzel. İç tabii ki gösteriyor. Bakın mesela şu an içinde siyah var. Bayağı belli etti. Göbeğim de biraz çıktı. Ama çok güzel pantolon. Bütün yaz üstümden indirmeyeceğim pantolonlardan biri olacak. Benim şu göbeğime acil çözüm bulmam lazım. Evet. Pantolon çok şık. Böyle. Kumaşına böyle bakabilirsiniz. Bakın çok güzel. Kalın ve kaliteli bir kumaş var. Böyle ince, naylon bir kumaşı yok. Sadece evet iç gösteriyor. Bayağı gösteriyor hem de. O yüzden ona uygun iç çamaşırı da almıştım. Böyle bu üstünde birkaç bir şey daha aldım. Onlar gelmedi. Onlar artık bir sonraki videoda size gösteririm. Ee, çok güzel kahvaltı takımı aldım. English Home'un indiriminden yakaladım. Ee, o da gelsin, size göstereceğim onu da. Şimdilik videoyu da burada kapatalım arkadaşlar. Ee, bu videoyu kapatıp hemen bir video açacağım size. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da aktifim. Elimden geldiğince. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın diyorum.